Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike. Bugün yine e, bitirdiğim ürünleri sizlere anlatacağım. E, hangilerinden memnun kaldım, kalmadım, hangisini bir daha alırım, almam gibi. E, biten ürünler videomu ya da ne bileyim markadan gelen videolarımı çok seviyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Teşekkür ederim. İşte bu boş e, zamanlarda <laughs> evde olduğumuz sürece bitirebildiğim kadar, kullanabildiğim kadar ürün kullanıp bitirmeye çalıştım. E, ve deneyimledim açıkçası. Onlardan bahsedeceğim. Hadi daha fazla lafı uzatmadan videoya geçelim. Evde otura otura ne yapalım? Diyete başladık. Herbalife diyeti. <laughs> Evet, şimdi ilk olarak bu e, kağıt ürünlerden başlamak istiyorum. Şöyle. Hı. Farmasi'nin Face, Face and Body temizleme mendili. Bu hem e, yüze hem de cilde kullanabileceğiniz temizleme mendili. Yani terlediğinizde falan kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, makyaj temizlerken falan da kullanabiliyorsunuz. Ben bunu sevdim. Güzel. E, işte makyajı falan temizliyor, güzel bir şekilde çıkartıyor. E, ama tabii ki de derinlemesine temizleme yapmıyor. Ama kurtarıcı bir ürün. Alırım yani kesinlikle bir dahakine. E, tatile gittiğim zamanlarda falan alırım yani. Sonra şöyle e, Sleepy'nin natürel bir günlük pedi var. E, şimdi utanılacak, sıkılacak bir şey yok. Sakın A, O falan demeyin yani. E, herkesin bildiği bir şey yani. Kullandığı bir şey. Sadece şu kadarından bahsedebilirim. E, pamuksu bir yapıda var, yapısı var. E, güzel bir ürün yani. Sleepy zaten doğal bir marka. Öyle olduğunu duymuştum. Yani alırım bir dahakine. Ve sırada Kotex'in normal e, pedi var. E, bu da güzel. E, fena değil yani. <laughs> Daha zaten nasıl bahsedebilirim bilmiyorum. Güzel yani, kullananlar biliyordur. Güzel, alınabilir. Alabilirim yani. Evet. Şimdi e, gratisten almıştım. Benri'nin kare pamuklarından. E, ben makyaj temizlerken e, kare pamuk kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü diğer küçük pamuklar hemen çok çabuk bitiyor. Ama kare pamukla iki tanesiyle bile tüm yüzü falan temizleyebiliyorsunuz. Yani bittikçe alacağım ürünler zaten. E, aynı zamanda da uygun fiyatlı oluyor. Sürekli indirime giren ürünler arasında.
Ve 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 bakalım şöyle biraz kirli ama şöyle Tursil'in bir neyi bu? Sıvı çamaşır deterjanı. Tursil markasını zaten herkes bilir. Ee, şöyle deneme boy ürünü falan gelmişti. O yüzden böyle bunu kullandım, denedim. Ee, güzel, hoş bir kokusu var. Ee, çamaşırları da güzel çıkartıyor ama ben her zaman toz deterjandan yanayım. Sıvı deterjanın bana böyle iyi e, temizlemediğini düşünüyorum ben, yani öyle düşünüyorum. Bilmiyorum. Zor durumda kalırsam <laughs> alırım belki sıvı deterjan Tursil. Şöyle Vernel Max'ın e, bir yumuşatıcısı var. E, bu gerçekten çok yoğun kıvamlı bir yumuşatıcı. E, yani bunun orijinal boyunu alırım, kullanırım. Çünkü çok güzel e, çamaşırlarda e, kokuyu uzun sürede tutuyor yani. E, şöyle iki tane ürünüm var. Bu BİM'e gelmişti. Rituality Beauty'nin el ve aynen ayak bakım maskesi. Ben bunu ilk başta şey zannettim. Böyle e, jel formunda elinize sürüyorsunuz, bakım yapıyor falan zannettim. Ama ve lakin e, meğersem bildiğiniz böyle eldiven gibi, ayağınıza şey gibi, e, çorap gibi geçirebilip öyle bekletip olan ürünlermiş. E, şöyle diyebilirim. E, nemlendirme olayı çok iyi. Bayağı bir nemlendiriyor. Elleri yumuşacık yapıyor ama e, biraz böyle o nemi hemen emmiyor. Yani bilmiyorum, ayda yılda bir kere falan alırım yani. Bir bakım olması açısından. Ondan sonra şöyle Persil'in bu da neyi? Çamaşır deterjanı. Şimdi e, dediğim gibi ben sıvı deterjanları pek tercih etmiyorum kullanırken. Ama e, fena değil. Yani ben pek bir verim göremedim ya da böyle bu kadar minik olduğu için olabilir, bilemiyorum. Dediğim gibi. Sonra evet, Omo. Ee, Omo zaten Omo falan, Alo falan kullanıyorum ben toz deterjan olarak. Ama sıvısı da çok iyiymiş. Ee, sıvı olarak falan Omo'yu falan düşünebilirim yani. Bu e, beyazlar içindi. Yani şu kadarı bile gayet güzel çıkardı çamaşırları. Ve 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 evet, Peros'un yumuşatıcısı. Bu da işte gene numune bir ürün, kağıt bir ürün. Ee, kullandım ama pek e, çamaşırlarda böyle e, yumuşatıcı kokusunu alamadım açıkçası. Yani bilmiyorum minik olduğu için mi ama bana pek bir böyle kokusu gelmedi. Ben böyle çamaşırlarda buram buram yumuşatıcı e, kokusu sevenlerdenim. O yüzden yani hani orijinal boyutunu almam.
Şöyle, ay hep yapış yapış <laughs> olmuş. Şöyle bir maske. Ee, gene Be Beauty'nin bu sanırım evet şeye gelmişti, BİM'e gelmişti. Böyle üçlü set halinde. Ee, bu hangisiymiş? Gözenek görünümünü azaltan e, bambu kömür tozlu. Güzel, e, nemlendirmesi çok iyi. Gerçekten çok iyi nemlendirmesi. Ama ciltte böyle siyahlık falan bırakıyor işte. Emilimi bir tık böyle zor bir ürün. O yüzden yani ben böyle genelde böyle yüzde siyahlık bırakan ürünleri sevmiyorum. Sevmiyorum. Alır mıyım? Belki. Belki yani. Evet. Elidor'un e, şöyle narlı serisi var ya, bu El, Elvin'in çıkardığı. Onun maskesi. Gene işte numune üründen gelmişti. E, maske gerçekten çok güzel. Ben bir de bunu şey olarak düşündüm. Hani böyle saçımıza bone gibi bağlayacağımız bir şey falan zannettim ama <laughs> e, böyle sıvı formda saçınızın işte boy ve uçlarını falan sürüyorsunuz galiba, yanlış hatırlamıyorsam. E, diplere de falan da sürülüyor olabilir. Tam şu an net hatırlamıyorum. Bayağı oldu çünkü kullanalı. Güzel ama bunu e, şampuanıyla falan kullanırsanız orijinal e, saç e, maskesini gerçekten işe yarayacağını düşünüyorum. Sevdim yani. Güzel, alırım. Evet. <clears throat> Şöyle e, gene bir minimal numunelik bir ürün. Pure Line'ın duş jeli. Bu neyleymiş? E, portakallı limon özlü. E, pek sevemedim açıkçası. E, ben böyle duş jelinde yoğun kıvam seviyorum. Yani çok bir kıvam mı yok. Böyle çok bir kokusu da kalıcılığı da yok. O yüzden ı-ı. Yani şöyle hı. Peçeteye sarmışım hatta. Şöyle gene BİM'e gelen, bu hangi marka? Yırttığım için göremiyorum ama Dermokil'di sanırım. <laughs> Rezillik için sorry. Ee, şöyle sıkılaştırıcı kil ve kafein birleşimi kahvesi. Bunun kokusu yanlış hatırlamıyorsam gerçekten böyle e, çok kahve bir kokusu yoktu açıkçası. Böyle bir tık kahve kokuyordu falan ama güzel yani, fena değil. Yani bir kurtarıcı ürün olarak o an işte kil maskem bir şeyim yoksa alınabilir yani, güzel. Şöyle Nescafe'nin üçü bir arada. E, bunlar yeni sanırım, ilk defa görüyorum. E, Türk kahvesi ama e, içinde süt var. Yani ben tadını beğendim. E, yumuşak bir içimi var. Böyle e, Türk kahvesi acıdır zaten, bilirsiniz. Eğer hani sevmezsiniz acı içim Türk kahvesini, e, bunu tercih edebilirsiniz. Bunun tadı çok güzel.
Ondan sonra şöyle e, Vichy'nin, gözüküyordur umarım. Şöyle Vichy'nin e, serumu. Bu e, gerçekten çok iyi nemlendiriyor cildi. Yani orijinal boyutunu alın yani. Ben çok beğendim. Cildi aşırı nemlendiriyor. Aşırı yumuşaklaştırıyor. O yüzden alın, alırım yani orijinal boyutunu. Şöyle La Roche-Posay'ın bir serumu. Bu da e, aşırı nemlendiren bir serum. Şöyle aktığı için biraz birbirine karıştığı için iğrenç gözüküyor. Kusura bakmayın. E, bu da güzel bir serum. Nemlendirmesi çok iyi. Uzun süre böyle ciltte nemlendirme, nemlendirici bir his bırakıyor. O yüzden alırım yani. Alırım. Ve şöyle, ay batmış bu. Şöyle Proxy'nin bir antibakteriyel el jeli. Ee, gerçekten bu minimal şişede olmasına rağmen e, biraz e, bayağı bir kokusu şey, yoğun kıvamlı yani. Güzel. Yani e, ellerde falan zaten tahriş yapmıyor. Bayağı bir kullandım. Güzel yani, alınabilir. Ve şöyle Doktor Cevdet Tuna Farmasi'nin böyle saç e, kremi, duşta kullanabileceğiniz e, sarımsaklı bir saç kremi. Zaten bunun şampuanı da var, biliyorsunuzdur. E, güzel. E, bittikçe alacağım ürünlerin arasında e, saçları gerçekten yumuşacık yapıyor. Ondan sonra e, kolay falan taranmasını sağlıyor yani. Ben beğendim. Ay çok konuştum. Başım ağrıdı. Uzun zamandır bu kadar konuşmuyordum. Evet, diğer ürünlere gelelim. Şöyle <laughs> Bim'den Axe markası biliyorsunuzdur. Yüzey temizleyici. Ben buna bayılıyorum. Çok güzel. Bunun birkaç tane daha çeşidi var ama benim en sevdiğim sabun kokulu olanı. Bittikçe aldığım ürünler arasında yer alıyor zaten. Ondan sonra şöyle e, Güldal'ın pas ve kireç çözücüsü var çaydanlık için. Bu e, gerçekten muazzam bir şey yani. O kadar e, gidip pahalı pahalı markalara vermeye gerek yok e, para. Bu gayet de kurtarıcı bir ürün yani. Gayet de işe yarıyor. Kireci, pası falan söküp alıyor yani. Kullanacağım ürünler arasında, devamlı alacağım ürünler arasında yer alıyor. Sonra şöyle Porçöz. E, bu da işte e, şeyden gelmişti. Dene Bunu'dan gelmişti.
E, çamaşır makinesi için bu temizleyici. Kokusu çok güzel. E, çıkarmasını şimdi bilemeyeceğim. E, kireci temizleyip temizlemediğini. Çünkü e, yani gözle görülecek bir şey değil bu. Ama şöyle söyleyeyim. E, zaten çamaşırlardan anlayabilirsiniz. Hani kireçli olduğu zaman makina çamaşırlar pek temizlenmez ya yıkadığınız zaman. Ama bunu oradan anlayabilirsiniz. Yani bir tık daha böyle güzel yıkamaya başladı sanki makina. Bilemiyorum. Alabilirim yani. Ondan sonra hangi ürüne gelelim? Heh, şuna geleyim. Artık elime ne geçiyorsa onları gösteriyorum. Seçmeyeceğim çeşidine göre. Ee, Palmolive'in çikolata tutkusu. Hmm. Bu var ya, bu enfes bir duş jeli. Yani böyle banyoda e, duşun hazzına varıyorsunuz yani. Gerçekten duştan böyle keyif alıyorsunuz. O derece. Kokusu zaten şahane, böyle kendimi yememek için zor tuttuğum <laughs> bir duş jeli. E, aynı zamanda çok aşırı köpüren bir duş jeli. Yani şöyle bir iki gıdım falan sıksanız da gayet böyle yeterli köpük oluyor. Hani çok sıkmanıza gerek yok. E, ama dediğim gibi e, aşırı köpürüyor. Aynı zamanda şöyle bir durum da var. Duş jelleri asla ve asla e, vücudu temizlemez. Bunu sakın unutmayın. Belki bilmeyeniniz vardır. Ben ilk başlarda bilmiyordum. Asla temizlemez vücudu. Öncesinde bir sabun, vücut için bir ürün kullanılmalı. Sonra keyif açısından kullanılmalı. Ben öyle yapıyorum artık. Yani alacağım ürünlerin arasında severek kullanıyorum ve kaç kutu bitirmişimdir yani hatırlamıyorum. Evet, şimdi BioBlast'ın Botanic Oils şampuanı. Hindistan cevizli ve kokonat e, yağlıymış. E, gerçekten kokusu çok güzel. Aşırı güzel. Böyle bit, genelde bu tarz bitkisel ürünlerin kokuları biraz böyle ağır olur. Ondan sonra böyle saçları falan böyle sertleştirir. Bu hiç öyle değil. E, bunun kokusu çok güzel. Dediğim gibi. E, yapısı da sıvı formda. Böyle çok böyle şampuanların böyle belli bir akışkan kıvamı olur ya, bu öyle değil. Bu bayağı bir sıvı formda yani. Güzel, alırım yani. Ondan sonra diğer şampuanım Bioxcin Forte. Saç dökülmesine karşı bitkisel şampuan. Bu da çok güzel bir şampuan. Bunun kokusu böyle hmm, ne hafif ne ağır. Güzel. E, fakat bunun böyle rengini ben şeye benzetiyorum. Pekmeze. Aynı pekmez rengi. Kıvamı da rengi de aynı. Yani güzel. Ben severek kullandım. Güzel yani, etkisini de gördüm açıkçası. Alınabilir şampuanlar arasında yer alıyor. Ama bu bir tık daha şey, <clears throat> duş alırken e, saçlarınızı böyle biraz sertleşmiş hissettiriyor. Bu biraz daha mı bitkisel diyeyim. Bilemedim. Bu biraz bana öyle geldi.
Ondan sonra ah, bakın bir tane daha e, şey var. Sarımsaklı e, şey saç kremi Farmasi'nin. Dediğim gibi bittikçe alıyorum, çok sevdiğim ürünler arasında. İki kutu bitirmişim hatta. Ve hı, Doktor Cevdet Tuna gene Farmasi'nin e, bir toniği. Karbon aktif toniği. Belki biliyorsunuzdur. E, bu tonik gerçekten çok güzel. Kokusu biraz e, kötü olabilir. E, fakat e, ciltteki böyle kiri, yağı, pası her şeyi alıyor, götürüyor. Cilt böyle sonradan hani böyle tahriş olmuyor yani sürdüğünüzde. E, güzel yani, alırım. Ben böyle birazcık toniklerde böyle şey seviyorum. Ay sinekmiş, arı zannettim. Toniklerde işte biraz daha böyle şeyi çok seviyorum ben, böyle kimyasal olanı seviyorum. Yani bittikçe alacağım ürünler arasında. Ama bir tık pahalı, bunu da söyleyeyim yani. Ne kadardı en son baktığımda otuz iki lira falandı yani şu kadar boyutu. Evet, sonra şöyle canlandırıcı yüz yıkama köpüğü Nivea. E, Nivea'nın. E, ben her sabah e, kalktığımda yüzümü e, bununla ve temizleme cihazımla yıkıyorum. Çünkü e, benim cildim çok yağlı bir cilt yapısına sahip. Yani her sabah kalktığımda böyle cildim yağlı yağlı böyle oluyor. Hiç sevmiyorum o hissiyatı. Zaten bu normal ve karma ciltler için. Bunun pembe olanı var kuru ciltler için. O da çok iyi. Onu da kardeşim kullanıyor. Yani devamlı alacağım ürünler zaten. Kaç kutu bitirdim hatırlamıyorum bile. Şöyle Garnier'ın saf ve temiz kömürlü üçü bir arada şeysi. E, maskesi mi diyeyim. Üçü bir arada olanı biliyorsunuzdur zaten. Ben bunu bitiremedim. Dolu yani. Dolu. Bitiremedim. Neden? Hem tarihi geçti. Hem de pek e, kullanamadım. Hem de e, dediğim gibi e, ben böyle cildimde siyah bir e, şey, e, siyah böyle şey bırakan, iz bırakan şeyi sevmiyorum. Bunu e, temizlerken, yıkarken çok zorluk çekiyorsunuz. Böyle buranızdan aşağı akıyor, kıyafetiniz batıyor böyle. Ben yani maske yaptığım zaman, e, cilt bakımı yaptığım zaman ben yani e, kolaylık, kolay olsun yani. Ben böyle uğraşmayayım böyle şeylerle. Yani bir nevi üşengeç bir insanım ben. Almam yani, dolu. Gitti yani. Para gitti. <laughs> Çöp. <laughs> Ve ardından Garnier'ın şöyle gene siyah e, şeyi, bu soyulabilir maskesi. E, bu da tabii bitiremedim. Var içinde hala. E, ben e, bu tarz e, soyulabilir maskeleri kullanamayacağımı anladım. Evet.
Çünkü bana göre hiç değil. Yani ben böyle o maskeyi kullanırken, böyle çıkartırken o şeyi görmek istiyorum. Bütün her şeyi almış mı etmiş mi falan. Hiç onda öyle bir şey göremedim ya. Ne bileyim, beğenemedim yani. Soy, tam kurumuyor, soyuyorsunuz kalıyor falan. Ya da ben mi beceremedim bilmiyorum ama ben genelde böyle kağıt olanlar var ya, burnunuza yapıştırıp çekiyorsunuz. Ben onu daha çok seviyorum. O tarz burun bantlarını çok seviyorum. O yüzden güle güle canım. Sana elveda. Evet, şöyle Dermokil'in maskesi. Sivilce ve siyah nokta karşıtı bir maske. E, bunda da bunun da içinde biraz var. Vallahi bitirmeye çalıştım ama bitiremedim. Bunu da BİM'den almıştım. E, bu da aşırı derecede yani cildi çok e, yakıyor. Böyle sürüyorsunuz, azıcık bekliyorsunuz. Zaten beklemeniz gerekiyor kullanım e, şartlarında. Cildi yakıyor yani, böyle rahatsızlık hissi verdi açıkçası. Bir yandan da korktum bir şey olur mu diye. Fakat e, bir şey olmuyor tabii. Ama pek sevemedim. Böyle kokusu da bir tuhaf. Yani almam bir dahakine. Şöyle Doktor Cevdet Tuna Farmasi'nin şöyle bitirdiğim bir diş e, macunu. E, bunun sanırsam iki çeşidi daha var. Of git ya. Koskocaman sinek girmiş içeri. Allah, yaz günü camları da açamıyoruz. Git. İşte bu çok güzel. Bunun diğer iki serisi de var. Hatta ben bunun yeşilli olanını kullandım sanırım. O da çok güzel. Yani acı değil hiçbir şekilde. Ee, yani ağzınızda hassasiyet varsa yakmıyor. O yanı güzel ve bittikçe alacağım ürünler arasında. Gayet de güzel temizliyor. Sonra şöyle biraz hızlı hızlı geçeceğim. Video çok uzun olmasın. Sıkılmayın siz de. E, Detox Active, bu bir rolon. E, pek sevemedim. E, alacağımı da düşünmüyorum. Çünkü hemen kurudu, bitti. Sonra sürdüğünüz zaman böyle uzun süre böyle terlet te, şey yapmadı yani. Terletti yani kısa sürede. Uzun sürede böyle e, teri hapsetmedi ya da ne bileyim kokuyu falan hapsetmedi. O yüzden beğenemedim. Sonra şöyle Sebamed'in e, deodorantı var. Bu pudralı olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Alüminyum içermiyor, alkol içermiyor. Bu gerçekten muazzam bir e, deodorant. Ay şey pardon, rolon. Buna bayıldım. Çok güzel. Hem kokusu kalıcı hem de e, nem, koltuk altınızı böyle biraz nem veriyor. Kuruluk hissi vermiyor. Hem de gerçekten kokuyu falan alıyor yani. Gene alacağım ürünler arasında bittikçe.
Sonra şöyle Doktor Cevdet Tuna'nın antibakteriyel el jeli. Ee, bu e, biraz böyle şey değil. Ee, de, az önce gösterdiğim Protexin gibi değil. Bu biraz daha böyle e, hafifleştirilmiş formda. Çok böyle kimyasal yok el jelinde. E, alır mıyım bilmiyorum. Yani kararsızım çünkü e, kullanım şeyliği var, zorluğu var yani. Böyle sıkıyorsunuz, tamam mı? Hijyenik değil yani. Sıkıyorsunuz. Sonra yani kapatmak zorundasınız. Böyle hem elinizi mi şey yapacaksınız, temizleyeceksiniz, hem de bunu kapatmakla mı uğraşacaksınız yani. O yüzden bilmiyorum. Ya zaten at çık ürün diye çantaya. O yüzden seçmiştim ama bilmiyorum. Belki alırım, belki almam. Kararsız kaldım şu an. Şöyle iki tane maskara gösteriyorum. Wet n Wild'ın Max Volume maskarası. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle açayım iki dakika. Bakın, görüyorsunuzdur. Hmm, hemen kurudu. Çok ince bir fırçası var. Hemen kurudu ve kirpikleri de hiç volüm vermiyor yani. Adı gibi değil. O yüzden almam. Şöyle Farmasi'nin Optimal Style maskarası. Onu da göstereyim. Şöyle göstereyim. Zaten kuruduğunu anlayabiliyorsunuz. Böyle lönk diye çıkıyor yani. Boş yani. Kurudu bu da aynı şekilde ve bunu da pek beğenemedim yani. Bana istediğim e, maskaradaki etkiyi veremedi. O yüzden bunu da almam. Sonra şöyle e, bu tester bir ürün. Bunun orijinal e, şeyi var mı bilmiyorum. E, kendisi var mı bilmiyorum. Vardır muhtemelen. Yani tester'ı varsa orijinali de vardır yani. Biraz saçma oldu. E, bunu BİM'den, BİM'de çalıştığım zaman tester'ını almıştım. Çok güzel kokusu. Şahane bir kokusu var yani. O yüzden bu markayı görsem alırım yani parfüm. Sonra şöyle bir e, Avon'dan almıştım. Şöyle bir tüp maske. Böyle pembe içerikli böyle narlı bir maske. Güzel. Böyle ciltteki kiri yağı falan alıyor. Güzel. E, alabilirim ama şöyle bir şey var. Fiyat olarak ne kadardı bu ya? Çok mu pahalıydı? Evet, sanki böyle bir şeydi. E, yirmi mi? yirmi beş lira falan gibi bir şeydi. O yüzden yani denemek için almıştım. Bilmiyorum. Almam herhalde. Ruh halime bağlı aslında. <laughs> Ama kesin almayacağım ürünler belli yani. Belli. Bunu bilmiyorum, belki. Sonra evet. Essence'in All About Matte şeyi pudrası. Sabitleme pudrası zaten. Oy.
Bitirmişim zaten. Kapağı da çıktı. Her neyse. Gerçekten uygun fiyatlı ürünler arasında e, çok güzel sabitliyor. Yani uygun fiyatlı ürün olmasına rağmen gerçekten güzel sabitliyor makyajı. Ben sevdim. Böyle çok aşırı aman aman tozutmuyor diğer böyle powder ürünler gibi. Ee, güzel yani, uygun fiyatlı olarak düşünülür, alınır ve kullanıyorum da. Bundan sonra galiba son ürünüm mü? Az kaldı, evet. Şöyle <laughs> Scarlett'in günlük pedi. Bim. Bim bana sponsor değil arkadaşlar. <laughs> Çoğunlukla Bim ürünü var ama neyse. Ee, güzel yani. Ne diyebilirim ki? Fena değil. Uygun fiyatlı güzel bir ürün yani. Alınabilir. <laughs> Anca onu diyebilirim. Ve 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 son olarak <clears throat> La Roche-Posay'ın şöyle bir e, sivilce, e, akne için falan böyle e, sivilce lekeleri için falan olan e, bir böyle serum formda, çok sıvı bir formda bir ürünüm. Oraya işte lokal olarak uyguluyorsunuz. İşte bir düzenli olarak işte geçiyor falan. E, güzel. Fena değil. Yani geçiriyor düzenli kullandığınız zaman. E, büyük boyunu falan alabilirsiniz yani. Güzel. <laughs> Evet. Sonunda bitti. Koskoca kutuyu bitirdim. Sonunda. Ay, içim yandı. Evet. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Allah'ım, bu sinekten ne kadar çektim ya. Ya of, sen nereden girdin? Çekil git. Neyse, benim videom bu kadardı arkadaşlar. Ee, bitirdiğim ürünler, sevdiğim, sevmediğim ürünler bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, izlerken keyif almışsınızdır. Ben size anlatırken keyif aldım çünkü. Ee, diyeyim ya, demeyecektim ama. Kanalıma abone olmayı <laughs> ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum değerli takipçilerim. Bunu da söyleyeyim dedim. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ve sakın korona olmayın. Öptüm.